Bugün çok güzel uçtum değil mi baba?
Evet oğlum, bugün çok güzel uçtun.
<laughs> Yaşasın. Anne çok güzel uçtun mu?
Evet oğlum, çok güzel uçtun maşallah. Böyle uçmaya devam et. Az kaldı, büyüdün sayılır.
Yaşasın. <laughs> Ama anne birazcık acıktım. Karnım çok acıktı hatta.
O tamam oğlum, ben bir yukarıya bakayım, yemek vardır.
Tamam. Baba biz ne yapalım?
Oğlum istersen seninle birlikte ejderha nefes eğitimi alabiliriz.
Ya baba o dersimi sonra yapsam olmaz mı?
Hayır oğlum, maalesef olmaz. Dersini yapmadan televizyon izleyemeyiz.
Of ya tamam.
Olamaz, evde hiçbir şey kalmamış, yavruma ne vereceğim ben? He? Bu gelen de ne?
Merhaba Alev Ejderi, nasılsın?
Ben Alev Ejderi değilim hayatım, baskın var.
Gel buraya şimdi, sana gününü göstereceğim.
Al sana, al sana hayatım, yardım edin.
Al sana geber. Ha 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 bam bam.
Hayır, yardım edin hayatım. Aa!
Ha ha ha.
Olamaz. Baba bu sesler ne?
Olamaz oğlum, içeride kal. Gel buraya. Demek sen he, bunca zamandan sonra gel buraya. Ha ha, beni öldüremezsin. Senden intikamımı alacağım. Gel buraya. Hayır karıcığım.
Baba annem nerede baba? Baba annem nerede baba?
Hayır karıcığım. Hayır. <laughs>
<laughs> Baba anneme ne oldu?
Bunun intikamını alacağız oğlum. Bunun intikamını alacağız.
Baba o gelen kimdi? Senin ismini söyledi.
Onu tanıyorum. Bir zamanlar onunla savaşa gitmiştim ve bana kösteklik etmişti. Ondan intikamımı alacağım. Karımın intikamını alacağım. Yerde bırakmayacağım.
Tamam baba ne yapmamız gerek?
Beni takip et oğlum. Sana şimdi eğitim vereceğim.
Ne eğitimi? Hani büyümemiştin baba?
Büyüdün. Artık sen kocamansın. Anlıyor musun beni? Anneni kurtaracağız.
Ha? Kurtaramayacağız çünkü o öldü.
O zaman kanını yerde bırakmayacağız.
Tamam. Olur baba ne yapacağız?
Beni takip et. Burada sana eğitim vereceğim. Bir günde kaparsın sen, değil mi?
Baba biraz sürebilir. İnşallah bir günde kaparım. Şimdi ne yapmalıyım?
Şimdi ilk olarak geçitlerden geçmelisin.
Geçitlerden mi? Yani burası.
Evet, en sonunda da okları atarsın, olur mu?
Tamam olur. Geçitlerden geçerim baba. Direkt uçarak geçeyim mi?
Evet, zaten uçarak geç.
Tamam baba. Uçarak geçiyorum. Hop. Hu hu.
Vay canına, çok iyisin oğlum uçuşta. Aferin.
Ah, bunu da yapamadım baba. Tamam tekrar denerim.
Evet, şimdi biraz parkur yap.
Tamam. Kendimi şimdi göstereceğim. Annemin kanını yerde bırakmayacağım. <laughs> Annemi öldürdü. Baba intikam alacağız değil mi?
Tabii ki de. Annenin kanı yerde kalmayacak.
Tamam baba. Burada ne yapacağım?
Burada bir şey yapmayacaksın. Tekrar geçitten geç.
Tamam. Tekrardan geçten geçiyorum baba. Şöyle hoppala.
Wow, wow, wow.
<laughs> Güzel baba.
Evet oğlum, çok güzelsin. Hadi devam et şimdi yay ve ok.
Tamam, yay ve ok. O iş bende. Tamamdır. Şimdi senin gösterdiğin gibi pat. Aa.
Ah, birazcık daha derin nefes al.
Tamam. Tekrardan atıyorum. Tekrardan. Hoppam. Nasıl?
Aferin.
Tamamdır. Çok iyi attım baba valla. Bu sefer güzel attım. Şimdi şuraya bam. Ah, birazcık kötü oldu. Şuraya bam, yes.
Aferin. Çok iyisin oğlum, çok iyi.
Teşekkür ederim baba. Gerçekten iyi miyim yoksa şakasına mı diyorsun?
Normalde 3. ya da 4. atışın ortaya olmalı.
Ha, o zaman iyiyim yani.
Evet, demek ki artık bundan sonra sana özel eşyalarını verebilirim.
Ne eşyası baba?
Beni takip et.
Ha, çok merak ettim. Tamam. Ne olacak?
Tamam, evimizde. Artık bundan sonra da evimizden çıkacağız. Çünkü özel eşyaları aldıktan sonra burada kalmanın bir anlamı yok. Oğlum sence özel eşyaların evde nerede saklı?
Baba şimdi her yerde saklı olabilir. Burada olabilir. Şurada masanı. Bak buralarda ben zamanında çok oynadım. Buralarda değil.
Hayır, bilemiyorsun.
Siz hep buradan uçarak gidiyorsunuz. Ben yürüyerek gidiyorum.
Evet, işte asıl olay da orada.
Neymiş baba asıl olay? Burada zaten başka da katımız yok.
Hayır var. En üst kata tekrar var.
Ha? Aa! Baba siz buraya hep çıkıyordunuz nefes almaya. Ben buraya çıkamadım.
Evet, özel eşyalarını da buraya sakladık.
Gerçekten mi? Vay be baba, çok akıllısınız.
Tabii ki de. Al oğlum onları artık. Onlar senin hakkın.
Tamam baba. Vay, bunlar ne? Baba bunlar çok güzel. Vay be. Gerçekten benim mi bunlar? Çok güzel. Ne yazıyor burada? Hey sen Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın? Tabii ki yaparlar. Ejderhaya dönüş mü?
Hadi oğlum, göster gücünü.
Ejderhaya dönüş. Ben ejderha, öyle mi?
Evet.
Ha, çok merak ediyorum. Yaşasın. Artık ben de bir ejderhayım baba.
Bravo, bravo. Şimdi kampa gidebiliriz oğlum.
Ne kampı baba?
Beni takip et, artık burada kalamayız.
Tamam baba. Tamam, vay be, yaşasın. Bu ne? Alev topu. Hu hu! Alev topu atıyorum. Oha! Çok iyi şeyler atıyorum.
Onları şimdi kullanma, bak gördün mü?
He, ondan attın ama ıska. Şimdi ben sana atıyorum baba.
Ha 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 ıska. Oğlum şurada bir duman var. Şurayı bir kontrol edelim mi, ne dersin?
Olur baba. Bizim kamp yerimiz nerede?
Bizimkine daha biraz daha var.
Ha? Baba bak burada bir şey oluyor.
İmdat, yardım edin.
Sus dedim sana. Ha ha. Gel bakalım, ilk ben seni gördüm. Sen artık benim karımsın.
İmdat.
Baba bir şey yapalım mı?
Evet oğlum, şimdi gördün o rengarenk Spectre Blaze Nether'dan kaçmış. Onu şimdi yok et.
Nasıl yapacağım?
Hadi oğlum, sana bırakıyorum, ben bekliyorum. Kıza yardım et, hadi.
Tamam. Hop! Dur bakalım. Nereye gittiğini sanıyorsun? Beni gördün mü? Hop! Şöyle dönüşeyim, böyle daha iyi görürsün.
Sen ne bize bücür ha tipe bak.
Sen kendi tipine bak. Al sana.
Aa!
Oo, baba çok güçlüyüm değil mi?
Vay canına oğlum, gerçekten onu teke böldün.
Vay, iyi misin kız?
<laughs> Hiç iyi değilim. <laughs> Beni öpmeye çalıştı.
Merak etme. İyisin değil mi şu an?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Sen burada tek başına ne yapıyorsun? Değil mi baba, tek başına kötü şeyler başına gelebilir.
Evet kız, küçük değilsin. Biraz daha büyüğe benziyorsun. Ama burada tek başına kalmamalısın. Ailen nerede?
Ailemi kaybettim efendim. <laughs> Onların rengarengi geldi bunun. Patronu öldürdü.
<gasps> Senin acın bizim acımızdır. Benim de karımı öldürdü. O zaman sen de bizimle gel.
Evet, sen de bizimle gelebilirsin. Ne dersin?
Ay aslında olur. Olur, tamam olur.
Oğlum hadi kızı beline al.
Baba nasıl benim alayım? Ben daha küçüğüm.
Ah doğru söylüyorsun. Şimdi seni büyüteceğim.
Nasıl büyüteceksin baba? Onca zamandır niye büyütmedin?
Çünkü tam zamanı değildi. Şimdi büyütüyorum.
Nasıl yapacağım baba? Çok merak ettim. Aa, baba ne yaptın bana?
Dön de kendine bir bak evlat.
Ha? Oha! Baba bunu niye daha önceden yapmadın?
Sen çok tatlısın.
Baba
Oğlum hadi konuş.
teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
<laughs> Çok sağ ol. Beni beline alır mısın?
Bir dakika, ejderhaya dönüşeyim öyle alayım o zaman.
Tamam olur.
İşte geldik, burada kalacağız oğlum.
Ay yuppi, yaşasın, uçmak çok güzel.
Tamam baba. Ben kızla birlikte uçuyorum. Çok mu beğendin uçmayı?
Evet çok beğendim, çok tatlı. Sen de çok tatlısın.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi şuraya bir yere inmem gerek. Babam indi. Şimdi iniyorum, sen de belimden in. Heh, indin mi? Hoppala.
Ay evet indim, çok eğlenceliydi. Bir daha yapalım mı lütfen?
Tamam. Sonra yine yaparız. Başka bir şey ister misin?
Çok teşekkür ederim.
Hı? Hı?
Ha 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 ha. Aferin evlat, aferin.
Sen çok tatlısın gerçekten. Burada ne yapacağız peki?
Evlat, şimdi burada bu köyü temizlememiz gerek.
Ha, tamam. Hani baba annemi kurtaracak. Annemin intikamını alacaktık.
Oğlum bundan sonra artık almana gerek yok. Şu an mutlu bir hayattasın.
Baba, hayır. Ben öyle bir şey istemiyorum. Annemin intikamını almak istiyorum.
Evlat, benim sözümden çıkamazsın. Dediklerimi yap. Şu yemekleri topla.
Hı, hı, sen çok kötüsün. Senden nefret ediyorum. Hı, of ya, of ya. Hı, annemin intikamını hani yerde bırakmayacaktık. Bana şimdi yalan atıyor. Hı, hı.
<laughs> Of ya, of ya, of ya. Ben böyle bir baba istemiyorum. Annemin intikamını almak istiyorum. Ha, aklımda çok güzel bir fikir var ama. Annemin intikamını yerde bırakmayacağım. Akşam olmasını bekleyeceğim. Ondan sonra aklımda çok iyi bir fikir var. Şimşekler falan çakıyor. Onu anlamadım ama. Annemin kanını asla yerde bırakmayacağım. Babamdan nefret ediyorum. Burada ne var? Sandık var. Aa, yemek. Aslında yemeğe ihtiyacım yok ama ne olur ne olmaz alayım. Bu ne? Garip bir şey çıktı. Bunu da alayım.
Hey, sen kimsin?
He? Aa, aa! Sen kimsin?
Ben bu köyün muhtarıyım.
Bu köyde kimse yok ki. Kimin muhtarısın sen?
Kendimin.
Biz bu köye yerleştik de babamlarla. Ejderha ailesiyiz biz.
Aa, ben sizi tanıyorum. He, siz çok yakınsınız bizim köye. Bir ara baban kurtarmıştı Alev Ejderi değil mi baban?
Evet, babam alev ejderi.
Tamam. Ne için geldiniz?
Annem öldü de. <laughs> Bu rengarenk Wither geldi.
Vah vah vah, başın sağ olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Aslında var yaşlı amca. Sen biliyorsundur. Bu rengarenk Wither'ın evi nerede?
Aa, orası kötü bir yerde. Haberin olsun, çok kötü. Sen gidersen ölürsün. Ama istersen koordinatları var.
Ha, olur amca. Bana verir misin onları?
Al bakalım ama benden aldığını söyleme.
Tamam, söylemem. Vay be, neden acaba? Korkutucu dedi. Ha, orada. Hey merhaba. Ben gidiyorum, tamam mı?
Hı? Nereye gidiyorsun?
Annemin intikamını almaya. Babama söyleme, tamam mı? Kendine iyi bak. Görüşürüz, tamam mı? Ölmeden geleceğim.
Hayır dur lütfen gitme.
Gitmeliyim. Kendine iyi bak.
Hayır gidersen ben de gelirim.
Aslında gelemezsin ya. Sen burada kal, tamam mı? Sana da bir şey olsun istemem.
Hayır beraber gidelim olur mu? Beni burada tek bırakma.
Of ya. Tamam hadi gel.
Yaşasın. Hadi gidelim babana çaktırma ama.
Tamam gel. Beni takip et. Babam şu an buralarda uçmuyor galiba. Koş koş koş, beni takip et. Gel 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 gel. Şu tarafa doğru gidelim.
Tamam nedir o?
Şimdi adam bana koordinat verdi. Bu koordinata doğru gideceğiz.
Tamam beraber gidelim.
Tamam, yürüyeceğim seninle birlikte. Hadi gel. Neredeyse geldik sayılır ama Aha bulduk.
Ha bulduk mu sonunda? Çok acıkmıştım.
Acıktıysan bende yemek var. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Çok çok iyisin. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Ne demek? <laughs> Hadi gel inelim ama hep arkamda ol, tamam mı? Ben biliyorum çünkü bak bende neler var. Bu var bak. Böyle ağzımdan çıkabiliyor.
Vay canına çok iyi.
Evet, onun için arkamda kal. Bir şey olursa ben alev topu, böyle patlatıcı şeyler falan atabilirim.
Tamam.
İstersen bu da sende dursun, tamam mı? Al bunlar da senin olsun. Bunlar benim eğitim oklarım ve yayım da.
Vay canına çok iyi. Ha.
Evet, aferin. Çok iyisin şu an. Hem de çok tatlı oldu, eline yakıştı.
Ya teşekkür ederim çok sağ ol.
Rica ederim. Hadi gel. Bu ne be? Camdan bir şey var. Arkamda kal, tamam mı? Bir şey olursa arkamda dur. Ben seni korurum. Burada bir şeyler var mı? Tuzak muzak olmasın. Dikkat et. Şöyle yandan yandan gel.
Tamam. Sen dikkat et tamam mı?
Bunlar da ne? Burada ne yapacağız ki?
Sen bilirsin ne yapacağını. Ben etrafı kolluyorum, tamam mı, sen yap.
Tamam. Umarım yapabilirim. Buna böyle pistonlar falan var. Bunları açıp kapayacağım mı acaba? Ne? Ha? Orada bir şey var. Aa, buton. Ha, anladım. Bir dakika buradan. Ha, tamam. Yol gibi bir şey yapacağım anladığım kadarıyla. Tamam, bu iş bende. Şunu kapat. Evet, bunu aç. Evet, bunu buradan kapat. Bunu aç. Ha, çok iyi. Çok eğlenceli. Vay be. Vay canına. Gerçekten çok garip ama bir o kadar da eğlenceli bir şey yapmışlar. Çok beğendim. Buradan bunu aa, olmadı. Tekrardan alıyoruz. Bunu buraya koyacağız. Hadi bakalım, git git git. Of, yine olmadı. Tekrardan git bakalım. Gidiyor mu? Yes, bu sefer yaptım. Tamam. Şimdi burayı açıyoruz. Aa, tamam, burasını da açtık. Devam devam devam. Vay be, çok iyi. Ben yapıyorum değil mi?
Vay canına, gerçekten çok akıllı, çok tatlı ve çok iyi birisisin.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Vay be, bu kadar iltifatı hayatım boyunca hiç almadım. Ha, tamam. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. İşte oldu.
Vay canına.
Eyvah. Burada istersen sen kendin zıplayarak git. Burada galiba kötü bir şey var. Dur bir dakika, ben bekle kontrol edeyim. TNT'ler aşağıya düşüyor. Arkamda kal istersen, tamam mı?
Yok yok, ben burayı yaparım, sen uç.
Uçayım mı? Tamam. Sana eşlik ediyorum ben. Sen önden git.
Tamam, beraber gidelim hadi.
Tamam. Ben uçarak geliyorum yanından. Dikkat et, tamam mı? Başına bir şey gelmesin. Tam arkandayım.
Tamam, o iş bende, yuppi.
Vay be, çok heyecan, çok maceracı bir kızsın. Çok eğlencelisin. Buradan böyle işte tamam. Burayı da geçtik. Ha. Aa, bir dakika, ben uçabiliyorum ki. <laughs> Çıktım ki ben buradan. Hey, istersen sen de yukarıdan sana da neredesin? Galiba labirente mi başladın?
Ben labirentin içindeyim, yapıyorum.
Oo, oha.
Tada.
Vay, çok iyisin. Gel gel. Hoppala. Tamamdır. Burada ne var? Parkur. Yine bu senlik aslında ya.
Bir dakika, benlik mi?
Dikkat et, tamam mı? Düşme sakın. Düşersen çünkü kötü şeyler olabilir. Bu lav yani. Şakası olmaz. Ben de sana eşlik edeyim o zaman. Gel birlikte yapalım.
Tamam, bu iş bende. Hı.
Dikkat et, tamam mı? Hop, ölmeni istemiyorum. Buradan böyle hop annemin yanına doğru gidiyorum. Yaşasın. Annemi kurtaracağım şimdi. Bekle nedir beni. Ben geliyorum. Ve kız arkadaşım geliyor.
Evet, ben senin kız arkadaşınım. Ben senin kız arkadaşınım. Yaşasın.
Yaşasın. Hazırsan beraber atlayalım. Ho ho, olamaz pusu. Geçin oradan. Ha.
Aa, canım çok acıdı.
Uzak dur. Bunlar bende. Ho, ho. Gelin buraya. Babamın gücü adına. Bunları bana babam öğretti. Alın size.
İşte bu kadar. Nether Blazer'ı çıktı.
Ha ha, tamamdır.
Aynen. Çok iyisin bu arada. Gerçekten çok iyisin kız arkadaşım. Tebrik ediyorum seni. Şuraya dikkatli bir şekilde çıkıyorum. Arkamda kal, tamam mı? Sakın ama sakın önüme geçme. Yoksa sana değebilir. Alev topları. Bum bum. Şimdi gelin buraya bakalım. Bam. İşte bam. Sen de sen de. Bam bam. İşte bu kadar. Gelin buraya. Alın size. Ejderha gücü adına. Alın size. Ejderha gücünü görün. Ha, al sana. Sen de ejderha gücünü gör.
Alın size, alın ha.
Öldüler zaten.
Ha? Ha, tamam o zaman.
<laughs> Hadi gel beni takip et. Bak buradan aşağı atladım.
Aa, dikkat et, ölebilirsin.
Canım azalmıyor ki benim. Benim kanadım var.
Ha, tamam o zaman.
Burada daha büyükleri gel. Oo, alın size. Ha, ne endi bulduk. Ende mi gideceğiz? Galiba ende gideceğiz. Ha, alın size. Şimdi al bakalım sen de şunu. Tamam. Şimdi sen de gel buraya. Bam, bir uzak dur. Ah, sana gelmesin yanlışlıkla. Bam, bam.
Sizin burada ne işiniz var? Geberin.
Sen geber. Ha, al sana, öyle geberirsin. Sen gel buraya gel. Kız arkadaşımdan uzak dur.
Ha!
İşte ölürsün. Tamam. Şimdi ende gidiyoruz. Senin hazır mısın kız arkadaşım?
Hazırım. Çok dikkat edin, tamam mı?
Tamam. Bu pusu da olabilir. Bu da pusu olabilir. O yüzden arkamda kal.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Benimle birlikte atlamaya hazır mısın? Arkadaşlar siz de hazır mısınız? Buraya kadar izleyenler varsa bir like atın. Bir de yorumlara atla yazın. Hadi bakalım. Annemin intikamını almaya gidiyorum. Atlıyorum. Vay canına. Görüyor musun? Uçan gemi var.
Ha, geldik. İşte burası olmalı.
Galiba burası. Bundan sonrasına bence gelmene gerek yok. Bak bundan sonrası çok kötü.
Hayır, geleceğim. Lütfen izin ver. Geleyim.
Neden gelmek istiyorsun? Ölürsün bak gelirsen.
Senin ölmene izin vermem. Beraber ölelim.
Çok iyisin. Çok teşekkür ederim beni bırakmadığın için, çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Hadi yapalım şu işi.
Hadi yapalım. Annemin kanını yerde bırakmayacağız. Gel beni takip et. Hop hop, burada sakın düşeyim deme.
Tamam, bu iş bende, merak etme. Buralar çok basit.
Tamam, dikkat et. Hop hop, tada, nasıl?
Vay canına, çok iyisin.
Sen de çok iyisin. Bu öyle bir şey olduğunu bilmiyordum ben. Normalde Ender Dragon olması gerek. Ama Ender bunları ele geçirmiş. Biraz ejderhaya dönüşsem iyi olur. Çünkü bundan sonra ne olacağı belli değil. Sen arkamdan gel, tamam mı?
Tamam, ben senin arka tarafından geleceğim.
Biraz uzaktan gel hatta. Ha! Bunlar ne? Olamaz. Rengarenk endermenler var. Buradalar. Buranın içindeler, hissediyorum. Gelin buraya. Ha, alın size, alın size. Ha, uzak dur, dur. Dikkat et.
Ah, biraz canım acıdı, sorun yok.
Tamam. Şimdi kendime dönüşebilir. Ha! Sen nereden geldin? Ha, gel bakayım buraya. Al sana. Bu. İşte bu kadar. Tamamdır. Devam edelim. Devam edelim. Gel. Burada ejderhaya dönüşmeme gerek yok. En sona dönüşürüm büyük ihtimalle. Eğer en sondalarsa. Al bakalım sana. Bu da öldü. Aa, sen nereden çıktın? Gel bakayım buraya. Acaba nerede olabilirler?
Bilmiyorum ama devam etmeliyiz onları bulmaya.
Tamam, beni takip et. Şu an en üstüne doğru çıkalım. Nasıl bir yer yapmış kendisine? Çok iyi yer yapmış. Vay canına. Vay be, çok uğraşmıştır büyük ihtimalle. Gel en tepeye doğru çıkalım.
Tamam, en tepeye doğru çıkalım. Burada bir şeyler yoktur umarım.
Yok yok. Buranın en tepesinde olmalı büyük ihtimalle kendisi. Oraya doğru çıkalım. Burayı patlat, burayı patlat, burayı patlat, buraları patlat. Her yeri patlat. Bunlara intikamım acı olacak. Geliyorum. Dikkat et. Dikkat ediyorsun değil mi?
Tamam, sorun yok. Yavaş bir şekilde etrafı kontrol ediyorum.
Tamam. Bundan sonra nereden? Yok, buradan değildir. Sanmıyorum. Bura gemiye çıkıyor. Şuradan devam edelim. Şuraları patlattım. Çok iyi oldu var ya. İçimde kalmadı en azından. Şuraları verdiğim bütün zararlar böyle çok rahatlıyorum verdiğim zararlar sayesinde. Ha, burada daha fazla varlar. Ha, alın size. Ha, annemin intikamını almaya geliyorum.
Dikkat et.
Ediyorum, bak burada bir tane var, görüyor musun?
Evet, vurayım ona. İşte bu kadar.
Vay, çok iyiydi. Gel devam et. Dikkat et. Ha, hayır. Ah, dikkat et. Ha, pardon, yanlışlıkla sana vurdum.
Ah, sen bana bayağı vuruyorsun. <laughs>
Çok pardon. Bilerek vurmuyorum. Çok özür dilerim. Şuradan şöyle işte. Ha? Birazcık daha yukarıda galiba. Şu alev toplarını şuraları biraz patlatayım ya. İçimde kalmasın. Ha, İntikamı alacaksam böyle patlatarak alayım. Her yeri yıkarak alayım. Bu ne be böyle? Ha, yer miyiz biz? Yemeyiz. Buradan nereden? Takip et, gördüm. Şurada merdivenler var.
Evet, oradan gitmeliyiz.
Tamam, dikkat et. Sen diğer merdivenden çıktın galiba. Ben de buradan çıktım. Hah, gel.
Tamam, yan yanayız değil mi?
Evet, gel bakalım. Bundan sonra aha, buralar da patlamış. Çok iyi. Ulan var ya, çok iyi <gasps> Burada.
Eyvah, ne yapacağız?
Bana bırak. Bu iş bende. Şunu atayım aşağıya.
Kralım, birileri geldi.
Ben geldim. Ailesine zarar verdiğiniz çocuk geldi. Alın size.
Kralım saldıralım mı? Saldır.
Ha, alın size. Dikkat et. Kız arkadaşım uzak dur. Al sana. Gebereceksin. Hayır. Ha, vay canına kız arkadaşım. İntikamımı aldın. Gel buraya, kaçma. Ha, seni kötü golem. Alın sana. Ha, aşağıya yürü bakayım. Hu hu. Çok iyi.
<laughs> Çok iyiydik değil mi?
Evet, çok iyiydik. Vıdır öyle bir vurdun ki 5 parçaya ayrıldı.
Evet, çok iyi yaptım.
Oğlum, demek buradaydın.
Baba, annemin intikamını aldım. Hatta onu yok ettik.
Ne? Gerçekten mi?
Evet baba, inanmıyorsan gel bak. Hatta bize garip bir tane item çıktı. Onu da kız arkadaşım aldı. Kız arkadaşım göster istersen babama.
Buyurun efendim, böyle bir item çıktı.
Evet, bu item. Nasıl başardınız evlat bunu öldürmeyi?
Vallahi baba başardık. Hatta 2-3 tane vurduk. Daha fazlasını bile vurmadık.
Vay canına oğlum, demek ki arkadan saldırdınız.
Evet, kız arkadaşım aslında öyle yaptı.
Evet, öyle yaptım.
Vay be. Demek baba bu kadarmış he.
Aferin oğlum, onu kullandığında çok özel oluyorsun.
Gerçekten mi?
Evet, kullan ve hisset.
Tamam. Oo! Oo! Gerçekten çok iyi. Yok artık. Kendimi çok özel hissediyorum. Woohoo!
Yaşasın. Annemin intikamını aldık ama annem ölsün. Yine de kanını yerde bırakmadık. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Annemin intikamını aldım. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar yanında çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Biz buraları babamla patlatacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.